Bişr-i Hâfî Hazretleri 2. bölüm. 8. ve 9. yüzyıllarda Horasan'ın Merv şehrinde ve Bağdat'ta yaşamış olan büyük velilerden. İsmi Bişr bin Haris Abdurrahman. Künyesi Ebu Nasr'dır. Yalın ayak gezdiği için Hafi lakabıyla bilinir. Bişr-i Hafi diye meşhur olmuştur. 767 Hicri 150 senesinde Horasan'ın Merv şehrinde doğdu. 841 Hicri 227 senesinde Bağdat'ta vefat etti. Kabri orada olup ziyaret yeridir. Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel Hazretleri Bişr-i Hafi Hazretlerini çok sever, devamlı yanına giderdi. Talebeleri, siz alimsiniz. Hadiste, fıkıhta, içtihatta ve bütün ilimlerde eşiniz yoktur. Niye Bişr-i Hafi gibi birini sık sık ziyaret ediyorsunuz dediklerinde, evet, dediğiniz ilimleri ondan iyi bilirim. Fakat o, kalp ilimlerini benden iyi bilir, derdi. Bişr-i Hafi Hazretlerine bu ilme, yüksek derecelere nasıl kavuştun diye sorduklarında, az yemekle deyip, yiyip gülen ile yiyip ağlayan aynı olmaz buyurdu. İlim ve faziletteki yüksekliği, haram ve şüphelilerden sakınması sayesinde insanlar arasında yüksek bir veli, konuşmalarıyla tesirli bir yol gösterici oldu. Manevi derecesi öylesine yükseldi ki Halife Me'mun onu ziyaret edebilmek için Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin arabuluculuk yapmasını istedi. Hatta Halife Me'mun onun hakkında Bişr-i Hafi Hazretlerinden başka bu diyarda, Bağdat'ta kendisinden haya edilip çekinilecek bir kimse kalmadı demişti. Bişr-i Hafi Hazretleri yüksek haller sahibiydi. Bir gece evden çıkarken ayağının biri eşiğin iç, diğeri dış kısmında olduğu halde seher vaktine kadar hayret ve hayranlık içinde bekledi. Kız kardeşinin kalbine bu gece Bişr sana geliyor diye ilham olundu. Kardeşi onu beklemeye başladı. Bişr-i Hafi Hazretleri yorgun ve perişan halde çıka geldi. Hemen evin damına çıkmaya gayret etti. Birkaç basamak yukarı çıktı. Ortalık aydınlanıncaya kadar hayran hayran orada kaldı. Namaz vaktinde aşağı inip camiye gitti. Namazını kılıp eve geldi. Kız kardeşi bu ne hal böyle diye sorunca, Bişr i Hâfî Hazretleri, hatırımdan geçti ki Bağdat'ta Bişr gibi bunca kişi bulunsun. Bunlardan kimi Yahudi, kimi Hristiyan, kimi de Mecusi olsun. Benim ismim de Bişr olsun ve İslamiyetle şereflenerek bunca yüksek devlete ermiş olayım. Ben ne yaptım ki bu devlete kavuştum? Onlar ne yaptılar ki bu devletten mahrum kaldılar? İşte bu konuyu düşünerek şaşkın bir halde kaldım buyurdu. Bişr i Hâfî Hazretleri yerinde ve az konuşurdu. Talebelerine ve sevenlerine buyurdu ki: Sahifelerinize ne yazdığınıza dikkat ediniz. Çünkü bu Rabbinize karşı okunacaktır. Yazık o kimseye ki çirkin söz konuşur. Eğer içinizden biri bir kardeşine içinde çirkin söz bulunan bir yazı gönderse, şüphesiz bu bir hayasızlık olur. Ya Rabbine karşı kötü söz söyleyenin hali ne olur? Bişr i Hâfî Hazretleri talebelerine ve sevenlerine devamlı nasihatlerde bulunur ve buyururdular ki: Şaşarım o adamın aklına ki din kardeşini arkasından çekiştirir de yüzüne gelince ona sevgi gösterir. Hemen onu övmeye başlar. Kim insanların şeref ve haysiyetiyle oynadığı halde Allahü Teala'nın kendisini sevdiğini iddia ederse şüphesiz o bir yalancıdır. Çünkü o bir şeytandır. Şeytan ise Allahü Teala'nın düşmanıdır. Talebelerini ellerini açmış dua ederken görünce, dua günahları terk etmektir buyururdu. Rızık konusunda insanları haramlardan ve şüphelilerden sakınmaya teşvik ederdi. Özellikle ticaret erbabını helal ve temiz kazanca yönlendirmeye çalışırdı. Bu husustaki ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri sık sık tekrar eder, ekmeğini nereden kazandığına iyi bak, kendini cehenneme atma diye nasihat ederdi. Amellerin kıymetlisinin üç tane olduğunu bildirir. Birincisi, mal az olduğunda da cömert olabilmektir. İkincisi, tenhada da vera sahibi olabilmek, yani haramlardan kaçınabilmektir. Üçüncüsü, kendisinden korkulan ve bir şeyler umulan kimsenin huzurunda da hakkı söyleyebilmektir buyururdu.
Dünyaya gönül verenlere, dünyaya talip olan insanlardan dünyalık istemeye utanmıyor musun? Siz dünyalığı, dünyayı yedi kudretinde tutan Allahü Teala'dan isteyiniz buyururdu. Yediğin neredendir diye soranlara şöyle cevap verirdi. Siz benim nereden yediğimi ne yapacaksınız? Kendinizin ne suretle yediğinize bakınız. Çünkü gülerek yiyenle ağlayarak yiyen bir olmaz. Az yiyen el çok yiyene denk olmaz. Yediğiniz ekmeğin nereden olduğuna, çoluk çocuğunun oturduğu evin hangi yoldan kazanıldığına dikkat ediniz buyururdu. Allahü Teala'ya olan muhabbeti sebebiyle Allahü Teala'nın düşmanlarına düşmanlık ederdi ve sevgilini kızdırana muhabbet beslemen sana yakışmaz buyururdu. Abdullah bin Abbas Hazretleri buyurdular ki, içinde haram olanın, yani haram yiyenin namazını Allahü Teala kabul etmez. Benim için gecenin az bir vaktini ilme ayırmak, bütün geceyi ibadetle geçirmekten daha sevimlidir. İnsanlara hayrı öğretenler için denizdeki balıklara varıncaya kadar her şey onun için Allahü Teala'dan mağfiret diler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem misvak kullanmak hususunda bize öyle emirler verirdi ki bu hususta bir ayet nazil olacağını zannederdik. Her binanın bir temeli vardır. İslam binasının temeli de güzel ahlaktır. Zengine ikram edip fakire ihanet eden, aşağılayan mel'undur. Kıyamet günü cennete ilk davet edilecek olanlar her halükârda Allahü Teala'ya hamd edenlerdir. Ey çok günah işleyen, yaptığın işin şerli sonu seni bekliyor. Emin olma. Gülmektesin ama başına neler geleceğini anlamıyorsun. Bu halin günahların en büyüğüdür. Bir hatalı işte başarı kazanır, sevinirsin. Bu sevinmen yaptığın hatadan daha büyüktür. İşleyeceğin bir yanlış işin fırsatını kaçırınca üzüntü duyarsın. Halbuki bu üzüntün o hatadan daha tehlikelidir. Sen hatadasın. Allahü Teala seni daima görmektedir. Bu görüş kalbini titretmez. Bu halin yaptığın hatadan daha fenadır.
Sabır üç çeşittir. Birincisi, farzların yapılmasında güçlüklere sabretmek. Bunun 300 derece sevabı vardır. İkincisi, haramlardan ve yasak edilen şeylerden sakınma hususunda sabır. Bunun 600 derece sevabı vardır. Üçüncüsü, ilk sarsıntıda, musibetin ilk geldiği anda gösterilen sabırdır. Bunun 900 derece fazileti vardır. Bişr-i Hafi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Ebu Abdullah Kadi, Bişr-i Hafi Hazretlerinin yardımseverliği ile ilgili bir kerametini şöyle nakletti. Babamın şöyle anlattığını işittim. Bağdat'ta bir tüccar arkadaşım vardı. Çok zengindi. Bir gün baktım, bütün malını mülkünü fakirlere dağıtmış. İyi bir Müslüman olmuştu. Bunun sebebini sorduğumda bana şöyle anlattı. Bir gün Bağdat'ın bir camisinde cuma namazı kılmaya gittim. Namazı kıldıktan sonra gördüm ki Bişr-i Hafi Hazretleri camiden çıktı. Acele acele bir yere gidiyordu. Ben kendi kendime zühd ve takva sahibi, dünyaya düşkün olmayan, haramlardan sakınan bir zat nereye acele acele böyle gidiyor diye merak ederek onu takip ettim. Gördüm ki önce bir fırına gidip ekmek aldı. Sonra kebap yapan bir yere gidip kebap aldı. Daha sonra helvacıdan helva aldı. Ben kendi kendime böyle bir zatın bunları alıp yiyeceğine kızdım. Fakat nasıl yiyeceğini merak ederek takibe devam ettim. Bir süre sonra bir köye vardı. Köyün camisine girdi. Baktım ki camide yatalak bir hasta vardı. Bişr-i Hafi Hazretleri aldıklarını lokma lokma bu zata yedirdi. Ben bu arada köyü merak edip neresidir diye biraz dolaştım. Sonra hastanın yanına gittim. Bişr-i Hafi Hazretlerini sorunca Bağdat'a gitti dedi. Burası Bağdat'a ne kadar uzaklıktadır diye sordum. Bana 40 fersahtır, 240 kilometre dedi. Ben bunu duyunca benim bu yolu gidecek param yok. Burada kimseyi tanımam ve bu yolu yürüyemem dedim. Hasta şahıs, bekle, Bişr-i Hafi Hazretleri haftaya yine gelir dedi. Bekledim. Cuma günü tekrar geldi. Hastayı aynı şekilde tekrar doyurdu. Giderken o şahıs Bişr-i Hafi Hazretlerine, bu adam Bağdat'tan senin arkadaşın. Geçen hafta seninle beraber gelmiş. Bir hafta burada kaldı. Onu tekrar yerine götür dedi. Bana, sen benimle niye buraya geldin dedi. Ben özür dileyerek hatamı söyledim ve af diledim. Hadi kalk ve yürü dedi. Akşama kadar yürüdük. Akşam olmak üzereyken bana, Sen Bağdat'ın hangi mahallesinde oturursun dedi. Ben falan mahallede otururum deyince, o mahallenin yolu burasıdır. Git ve arkana bakma dedi. Ben ondan sonra tövbe ettim ve bir daha böyle işlere karışmadım dedi. Bişr-i Hâfî Hazretleri çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki, sadık arkadaşlar bulun ve onların arasında yaşayın. Dürüst ve samimi arkadaşlar darlıkta yardımcı, genişlikte süs ve zinettirler. Dostunun sana düşen işini güzel bir şekilde gör ki lüzumunda sana daha güzeliyle karşılıkta bulunsun. Düşmanlarından uzaklaş. Her dosta bel bağlama. Ancak emin olanları seç. Emin olanlar Allahü Teala'dan korkanlardır. Kötü insanlarla düşüp kalkma. Onlardan kötülük öğrenirsin. Onlara sırrını verme, ifşa ederler. İşlerini Allah'tan korkanlara danış ve onlarla istişare et. Allah'a itaat eden büyük zatların sözlerine dikkat edin. Çünkü onlara Allah tarafından gerçekler tecelli eder ve onu konuşurlar. İyilik kolay bir şeydir. Güler yüz ve yumuşak söz bunu temin eder. Şiddet göstermeksizin kuvvetli, zayıflık göstermeksizin yumuşak ol. Çok gülenin heybeti azalır. Şaka yapan eğlenceye alınır. Bir şeyi çok yapan onunla tanınır. Çok konuşan çok yanılır, hataya düşer. Böyle kimsenin hayası azalır. Hayası azalan şüpheli şeylerden az kaçınır. Şüpheli şeylerden az kaçınanın kalbi ölür. Hakkımda hangisinin daha hayırlı olduğunu bilemediğim için darlık, fakirlik ve bolluk, zenginlik günlerimin hiçbirine aldırış etmedim. Amellerin eftali farzları yapıp haramlardan kaçınmak ve Allahü Teala katında sadık niyettir. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Amelleriniz tartılmadan önce kendiniz tartınız. Ahiret işlerinde zarar etmektense dünyaya ait işlerde zarar ediniz. Böylesi sizin için daha hayırlıdır. Alay, şaka ve mizah etmekten kaçınınız. Zira insanın şerefini kırar, vakarını azaltır. Ahmakla arkadaşlık etmekten kaçın. Çünkü ekseriya sana iyilik yapayım derken zararı dokunur. Tövbe edenlerle oturun. Onların kalpleri yumuşak olur.
Tevazunun başı bir Müslümanla yolda karşılaşırsan ilk önce selamı senin vermen, bir mecliste en geride oturmaya razı olman ve şöhretten uzak durmandır. Yemekten sonra misvak kullanmak iki hizmetçi kullanmaktan iyidir. Mescitler yeryüzünde Allahü Teala'nın evleridir. Mescitte namaz kılanlar Allahü Teala'nın misafirleridir. Ev sahibine ancak misafirlere hizmet düşer. Ramazan ayı çok hayırlı ve mübarek bir aydır. Gündüz tutulan oruca, gece kılınan namaza, bu ayda verilen sadakaya Allahü Teala kat kat sevap verir. İnsanların en cahili ahiretini başkasının dünyası için satandır. Allahü Teala başkasına acımayana acımaz, affetmeyeni affetmez, özür kabul etmeyenin özrünü kabul etmez. Tövbeden maksat günahı bilip yapmamaktır. Amel-i salihte bulunmaktan maksat kendini beğenmemektir. Şükürden maksat aczini itiraf edip kulluğu bilmektir. Mescitte oturan kimse Allahü Teala'nın huzurunda bulunuyor demektir. Biz helallerin 9/10'unu harama düşmek korkusuyla terk ederdik. İstiğfar her derde devadır. Tövbe edip de tövbesi kabul olunanlarla beraber bulunun. Zira onlarla beraber bulunmak kalbi daha fazla yumuşatır. Bir gün Bişr-i Hafi'nin eşyasını çaldılar. Ağlamaya başladı. Mal için ağlanır mı denilince, mal için değil, hırsızın günah işlediğini, kıyamet gününde bunun azabını çekeceğini düşünüp ağlıyorum dedi. Adamın biri Bişr-i Hafi'ye gelip bana nasihat et dedi. Bişr-i Hafi ona, şöhretten sakın, helal lokma yemeye gayret et dedi. Bişr-i Hafi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Dini ilimlerde yüksek bir alim, tasavvufta yüksek bir veli olan Bişr-i Hafi Hazretleri zamanının tıp bilgilerinde de söz sahibiydi. Bir gün Bişr-i Hafi rahmetullahi aleyh rahatsızlanarak Tabib Abdurrahman'a gitti. Ne gibi yemekler yiyeceğini sordu. Tabip de bana soruyorsun fakat tavsiyelerime uymuyorsun dedi. Bişr-i Hafi Hazretleri de hayır uyuyacağım deyince tabip sirke ve baldan yapılmış sikencübini, mayhoş suyu içer, ayvayı soyup yersin. Sonra da sıcak çorba içersin dedi.
Bunun üzerine Bişr i Hâfî Hazretleri, Sikencübinin yerini tutacak daha iyi bir şey bilmez misin diye sordu. Tabip, bilmem dedi. Bişr i Hâfî Hazretleri, ben bilirim deyince, tabip söyle bakalım nedir dedi. Bişr i Hâfî Hazretleri, hurdeba, günlük otu, sirke ile beraber dedi. Sonra ayvanın yerini tutacak ondan daha ucuz bir şey bilmez misin diye sordu. Tabip bilmem deyince ben bilirim dedi. Ve keçi boynuzunu anlattı. Keçi boynuzundan daha iyisini sordu. Tabip bilmem deyince ona da nohut suyuyla inek yağını anlattı. Bunun üzerine Tabip Abdurrahman, sen tıp ilmine benden daha iyi vakıfsın diyerek bu ilimdeki üstünlüğünü kabul etti. Bişr i Hâfî Hazretleri talebelerine yaptıkları kıymetli nasihatlerinde buyurdular ki: Hepiniz misafirsiniz. Mallarınız emanettir. Misafir gidici, mallar da sahibine kalıcıdır. Allahü Teala'ya ibadet et. Ona hiçbir şeyi ortak koşma. Doğruyu kabul et, yanlıştan uzak dur. Sizden biriniz sabahtan akşama kadar dünya için çalışıp da akşamdan sabaha kadar ölü gibi yatmasın. Ölüm ve fakirlik aslında iyidir. Zengin olmama sevinmem, fakir olmama üzülmem. Zenginlik Allahü Teala'nın lütfudur. Fakirliğe de sabır gerekir. Kişiye fakirlik zenginlikten, tevazu şöhretten daha iyi gelmedikçe hakiki imana kavuşamaz. Sizler gelip geçmekte olan gece ve gündüzün içindesiniz. Ömrünüz eksiliyor, amelleriniz yazılıyor. Ölüm ansızın gelir. İyilik ve kötülük yapanın karşılığını göreceği yer yakındır. Herkes karşılığını alacaktır. Herkese kaderde olan kadar gelir. Allahü Teala'dan korkanlar büyük kimselerdir. Fıkıh alimleri çok büyüktür. Onlarla birlikte olmak Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır. Abdullah İbni Mes'ud Hazretleri anlatır. Bir gün Rasulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuru saadetlerinde oturuyorduk. Birisi oradan kalkıp giden bir başkasının arkasından konuştu. Bunun üzerine Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem git helalleş buyurdu. Sebebi sorulunca Müslüman kardeşinin etini yemiş gibi oldun. Yani onu gıybet ettin buyurdular. Yine İbn Mesud Hazretleri anlatır. Bir gün alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem gelerek bana seslendi. Buyur ya Resulallah dedim. İnsanların en faziletlisi kimdir biliyor musun buyurdu. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedim. O zaman insanların en faziletlisi dinini iyi öğrenip güzelce amel edendir buyurdular. Abdullah bin Amr bin As Hazretleri buyurdular ki, çok ağlayın. Ağlayamazsanız ağlamaklı bir halde bulunun. Eğer hakikati bilseydiniz, sesiniz kesilinceye kadar ağlar ve beliniz kırılıncaya kadar namaz kılardınız. Kendisine ölünce müminlerin ruhları nerededir diye sorulduğunda buyurdu ki, arşın gölgesinde, beyaz kuşların kursağında asılıdır. Kâfirlerin ruhları da 7 kat yerin dibindedir. Bir kadının varlıklı zamanında kocasının yüzüne gülmesi, fakat yokluğu zamanında ona hıyanette bulunması cehennemlik olduğunun alametidir. Aklınızın ermediği şeyleri terk ediniz. Faydasız söz söylemeyiniz. Müzevvirlik, ara bozuculuk ve iki dostun arasını açmak Allahü Teala'nın gazabına sebep olur. Eğer siz benim bildiğime vakıf olsaydınız çok ağlardınız. Kendisi şöyle bildiriyor. Bir gün Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Resulallah, Müslümanın hangisi hayırlıdır?" diye sordum. Buyurdular ki, fakirleri doyuran, tanıyıp tanımadığı her Müslümana iltifat eden. Hikmete ermenin yolunun Allahü Teala'ya isyanı terk etmekte olduğunu söylerdi. O ibadetin lezzetine erenlerdendi. Bu lezzete ermenin yolunu şöyle bildirirdi. Kendinle arzu ve isteklerin arasına demirden bir perde çekmedikçe ibadetten lezzet duyamazsın. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh efendimiz bir gün şöyle dua buyurdular. Allah'ım, kulun ve peygamberin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selamların en seçkiniyle salat ve selam et.
Bizleri de o alemlerin efendisine sallallahu aleyhi ve sellem salat ve selam etmekle şereflendir, yücelt. Bizleri ona gönül verenler arasında haşret. Bizleri onun havzından su içen bahtiyarlardan kıl. Allah'ım, sana boyun eğmemiz hususunda bize yardımcı ol. Bizleri düşmanlarımız karşısında muzaffer kıl. Amin.